Merhabalar, sizlere bu videoda harflerin ve sayıların ilminden bahsedeceğim. Yaratılan ilk insan olan Hazreti Adem'e anlama, konuşma ve akletme melekeleriyle birlikte isim verme melekesi de verilmiştir. Yani yaratılan ilk insandan şu ana kadar yaratılmış tüm insanlara isim verme yetisi verilmiştir. Bütün insanlar isim verme yetisine sahiptir. Nasıl ki bir şey icat ettiğimizde onu isim vermek yükümlülüğünde oluyoruz ve bunu çok güzel bir şekilde uygulayabiliyoruz. Bir araba icat edilmeden önce arabanın bir ismi yok. Ama araba icat edildikten sonra ona araba denildiği için ilk icat edildiği günden bugüne kadar ona araba deniliyor ve araba olmanın fonksiyonları neyse bunları gerçekleştiriyor. Biz insanlar da bu dünyaya geldiğimizde bir doğum tarihi ve isim soy ismimizle birlikte yaşama adım atıyoruz. İsmimiz, doğum tarihimiz ve soy ismimiz de ilk yaratıldığımız günden itibaren yaşamımız sürecinde bize güçlü bir şekilde yardımcı olacak materyallerdir. Bu materyalleri doğru bir şekilde okuduğumuzda, analizler yaptığımızda kişiye katkısı çok büyük oluyor. Kişi buradan neler öğreniyor? Mesela bu hayattaki amacını, bu dünyaya gelmesindeki nihai sebepleri, bu dünyada karşılaşacağı zorlukları, bu dünyadaki stres konuları, bu dünyadaki kardeşe, anneye, babaya, arkadaşa, eşe, çocuğa bakış açılarını öğreniyor. İsimden, doğum tarihlerinden ve soy ismimizden. Hatta şöyle söyleyebilirim, bunları öğreniyoruz. Bir de mesela bazı harflerin eksikliğinden yaşamış olduğumuz çukurlar ve bazı zorluklar oluyor. Özellikle biz yaşam sürecimizde bir ünvan kazanırız. Mesela öğretmen, doktor gibi, mühendis gibi ünvanlar kazanırız ya. İşte bunlar da asla tesadüf değildir. Bu eksik harflerimizi doldurma çabamızdır. İşte anne olurken de, baba olurken de, kardeş olurken de aslında biz farklı harflerle anılıyoruz. Bu harflerin enerjisi de farklı oluyor. Mesela her insanın kardeşlik konusunu ele aldığımızda farklıdır. Annelik konusunu ele aldığımızda farklıdır. Yahut doktorken oradaki yaşayış tarzı, yaşam biçimi daha farklıdır. İnsanları bu şekilde ele almak, analiz etmek insanların hayatına ne kazandırır? Kolaylık, daha bilinçli, daha farkındalıklı, daha yargılamadan, daha esnek bir şekilde yaşamayı, daha keyifli bir şekilde yaşamayı kolaylaştırır. Bu kadim ilmin keşfi tabii ki insanın yaratımından beridir olan bir süreç. Fakat bariz olarak bildiğimiz günümüze gelen belli isimler var. Atlantis, Babil, Çin, Mısır, Hindistan, Yunanistan gibi uygarlıklarında keşifleriyle birlikte günümüze kadar gelmiş. Bu ilmi tarihte incelediğimizde peygamberlerin, sahabelerin, Osmanlı padişahlarının, sultanlarının, eski Türk kökenli uygarlıkların, milletlerin çok değer verdiğini ve bunları hayatlarına aksettirdiklerini görüyoruz. Bunları kullanarak hatta hayatlarını kolaylaştırdıklarını, güzelleştirdiklerini ve şekillendirdiklerini görüyoruz. Bizler de günümüzde harflerin ve sayıların ilmini ne şekilde kullanıyoruz? Bunlara biraz değinelim. Evet, her harfin ve her sayının bir anlamı var.
Yalnızca bunu uzmanlaşmış kişilerin yorumlaması da çok önemlidir. Burayı yorumlarken edindiğimiz kaynaklar ne kadar güçlüyse danışana farkındalık kazandırmamız o kadar kolay oluyor. Şöyle bir şey anlatayım. Mesela anne de baba da soğuk mizaçlı ve sakin kişiler diyelim ki. Çocuk da gelmiş, çocuğa da ismini Volkan koymuşlar. Bu volkan esecek, yanacak, patlayacak. Anne çocuk da bu izlenimleri görünce çocukta psikolojik bir sorun olduğunu zannediyor. Çünkü baba da sakin, anne de sakin. Bu sefer ne yapıyor? Tutuyorlar ellerinden. Doktor doktor geziyorlar. Sonra bu doktorlar da çocuklara ilaç veriyorlar. Bunları oldukları misyonlarından başka bir kalıba geçirmeye çalışıyorlar. Bir defteri kitap gibi okuyamazsınız. Deftere yazabilirsiniz. Biz de Volkan'ın sakin olmasını bekleyemeyiz. Coşan bir çocuktur ama neyi coşturacağını kontrol edebiliriz. Onu yönlendirebiliriz. İşte tam da bu gibi nedenlerden ötürü insanlarımızın isim ilmini, sayıların bilimini öğrenmelerinin hayatlarına çok güzel katkıları olacak, çok güzel faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Sayılardan bahsetmek gerekirse bunlar harflere göre daha farklı şeyleri temsil ediyor. Harflerin içinde güçlü, daha yumuşak, daha anlamlı, farklı farklı çeşitli anlamları olan grupları var. Sayıların ise sadece yorumlamaya destek olma amaçlı geldiğini görüyoruz. Her sayı kendi içerisinde belli gruplara ait olmakla birlikte, belli bir enerjiyi temsil etmekle birlikte farklı konulara değinir. Doğum tarihlerimiz, evlilik tarihlerimiz ya da bir şirket açılış tarihleri gibi özel günlerin bizim için neler ifade ettiğini bilmemiz daha farkındalıklı ve daha kolay bir şekilde yaşamamıza vesile oluyor. Bu videoda harflerin ve sayıların ilminden bahsettim. Diğer videolarımızda daha ayrıntılı paylaşımlarda bulunacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi almak ve randevu oluşturmak için açıklamaya bıraktığımız linke tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.